Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Mete Yarar'dan olay çıkış. Türkiye radyatör peteğinden uçak yaptı. Bu uçak F-35'ten çok daha üstün. Değerli izleyenler, S-400 hava savunma sistemlerinin alınmasının ardından ABD tarafından başlayan yaptırımlar Türkiye için itici bir güç haline geldi. ABD, Türkiye'yi uzun bir süredir F-35'ler konusunda oyalıyor. CNN Türk ekranlarında konuşan Mete Yarar, MMU'nun hedef alınması ve yerli ve milli uçakla ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Bu uçak F-22 ile F-35 arasında bir uçaktır. Aşama aşama 5. nesil olarak hareket edecek. MMU F-35'ten daha iyi bir uçak olacak. En son amacımızsa sürecin F-22'ye kadar gidebilmesidir. Bu 2028'den önce çıkartamaz diyenlere safha safha aşağı çekerek 2023'te uçma noktasına getirildi. Mete Yarar, bütün uçaklarda prototiplerde yapılan parçalardan bir tanesi bu. MMU yapacakken petek yaptılar dedi. Olacak iş değil. Dalga geçenlerle dalga geçmek lazım. Ben de şunu diyeyim. Radyatör peteğinden büyük bir keşifle bunun ilk yapabilen biziz. Petekten uçak yapabilen ilk ülke biziz. Ben bunu öğrendim yani dalga geçenlerle aynı dilden konuşmak gerekiyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.